Evet, herkese yepyeni bir four D Dig Tenorshare videosundan selamlar. Artık sizin de alıştığınız üzere her videoda yeni bir problem çözüyoruz, yeni bir sorun çözüyoruz. Dosyalarla, verilerle, bu kayıplarla alakalı yeni yeni çözüm yolları arıyoruz ve, ve bulduğumuz bu çözüm yollarını da sizlerle paylaşıyoruz. Bugünkü konumuzda hani bazen bir tane fotoğraf açmak istersin ve tıklarsın, bu dosya görüntülenemiyor gibi bir hata alırsın. Yani fotoğraf dosyasında bir hata oluşmuştur. İşte bu durumda özellikle anılar kıymetli olduğu için büyük büyük üzüntülere sebep veriyor ama merak etme, işte açamadığın hata veren fotoğraf dosyalarını açmak için tam üç tane yöntem gösteriyor olacağım. E o zaman hadi videoya geçelim. Şimdi birinci yöntemimiz fotoğraf dosyasının yedeğinin alınmış olmasıyla alakalı. Eğer sen bu dosyayı yedeklediysen veya, veya sistemine dosyalarının yedeklemesiyle alakalı bir talimat verdiysen veya bu yedekleme sistemi için üçüncü parti bir yazılım kullanıyorsan ne yapıyorsun? Korkmana gerek yok. Zaten fotoğraf dosyan bozulmadan önce yedeklenmiş durumdaydı. Direkt yedekleme klasörünün içerisine giriyoruz ve bunu çıkartıyoruz. Ne olur ne olmaz sen yine bu yedekleme klasörüne bir bak. Belki sen farkında olmadan bir talimat vermişsindir ve o klasörün içerisinde bulabilirsin. İkinci yöntemimizde fotoğrafı açtığımız uygulamayı, programı değiştirmemiz. Yani Windows fotoğraf görüntüleyicisinde açıyorsak farklı bir programla, internetten indirdiğimiz farklı bir fotoğraf görüntüleme programıyla da deneyebiliriz. Yani üçüncü parti bir yazılımla da deneyebiliriz ve bakabiliriz fotoğraf o programla açılıyor mu, açılmıyor mu? Eğer yine açılmıyorsa o zaman artık <laughs> üçüncü yönteme geçiyoruz. Bildiğiniz gibi four D Dig Tenorshare yazılımı, diyelim ki hard diskiniz bozuldu, U S B flash diskiniz bozuldu. Buradaki verileri büyük bir başarı oranıyla kurtarabiliyor. Ama tabii ki sadece bununla kalmıyor. Video ve fotoğrafların onarımını da gerçekleştirebiliyor. Bunun için hemen four D Dig Tenorshare sitesine gidiyorsunuz ve ücretsiz olarak yazılımı bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Çok kolay bir şekilde kurulum yaptıktan sonra hemen sol tarafta fotoğrafları onarın, kurtarın şeklinde bir ibare olması lazım. Bunu tıklıyoruz ve buradan hangi fotoğraf dosyalarında hata varsa bunları ilgili sürücüye gidip seçiyoruz ve daha sonrasında yapmamız gereken tek şey aşağıdan onar veya kurtar demek. Yazılım otomatik olarak bozuk olan fotoğraflardaki ilgili yerleri buluyor ve bunları onarıyor. Fotoğrafını tekrardan sana geri kazandırıyor. Fotoğraf onarım konusunda yüksek bir başarı yüzdesi olduğunu söyleyebilirim ve bu üç yöntemle kaybettiğini, belki de artık ulaşamayacağını düşündüğün fotoğraflara ulaşabiliyorsun. Evet, bir four D Dig Tenorshare videosunun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklına takılan sorular varsa yorumlarda bize belirtmeyi lütfen unutma. Bir sonraki videonun konusu neyle alakalı olsun, aklına gelen bir şeyler varsa yine yorumlara yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.